Değerli izleyenlerim, bugünkü Ab-ı Hayat programında iblis, diğer adıyla şeytan, bunun mahiyetiyle alakalı Kur'an ayetleri ve hadis-i şerifler ışığında bazı değerlendirmelerde bulunmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim kainatın sırlarını bize anlatıyor. Gördüğümüz alemleri bize bildirdiği gibi görmediğimiz alemleri, görmediğimiz varlıkları da bize anlatıyor. İşte o görmediğimiz varlıklardan ruhaniler var. O ruhaniler içinde tayyip olan, temiz olanlar var. Bunlara ervah-ı tayyibe deniyor. Melekler bu kısımdan. Bir de ervah-ı habise, habis ruhlar deniliyor. Şeytanlar da bu kısma dahil. Kur'an-ı Kerim melekleri bize anlattığı gibi iblisi ve şeytanları da bize anlatıyor. Kur'an-ı Kerim bunu bize anlatırken şeytanı aduvvu mübin olarak bize bildiriyor. Elem ahad ileyküm ya beni Adem ela ta'budu şeytan. Ey Adem oğulları, ben sizden şöyle ahit almadım mı? Şeytana ibadet etmeyin. Ve eniyebuduni, bana ibadet edin. Hâzâ sıratun mustakim. İşte bu dosdoğru yoldur. Günümüzde ve tarih boyunca pek çok insan şeytanın varlığı hakkında tereddütler sergilemişlerdir. Hatta pek çok kişi yine şeytanın telkiniyle onu inkar etmişlerdir. Buna gerekçe olarak da görmediğim şeye inanmam, böyle bir delile kendilerince sarılmışlardır. Halbuki böyle bir şey delil olmaktan uzaktır. Çünkü bizler hepimiz ilmen de biliyoruz ki şu anda bizim görebildiğimiz varlıklar çok çok az. Ses görülmüyor. Her tarafta elektromanyetik dalgalar var, değişik ışınlar var. Bunlar görülmüyor. Hatta bu konudaki uzmanların dediğine göre kainatı adeta bir anahtar deliğinden seyrediyoruz. Böyle olunca gerek melekleri gerek şeytanları görmediğimizden dolayı inkar etmek akıllılık değil. Bunlar vardır ve nasıl ki dünyada insanlar var, bitkiler, hayvanlar var, cansızlar var. Onun gibi alemin başka yerlerinde de başka ruhani varlıklar var. Ve dünyada insanların imtihan edilmesi için Allahu Teala şeytanları da yaratmış. Bununla alakalı hadis kitaplarında şöyle bir rivayeti görmekteyiz. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe ile sohbet ederlerken hanımıyla, Hazreti Ayşe biraz sinirli bir şekilde bazı şeyleri ifade ediyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ya Ayşe diyor, şeytanın mı sana böyle konuşmanı emrediyor?
Hazreti Ayşe validemiz bunun üzerine ya Resulallah diyor, benim şeytanım mı var? Peygamber Efendimiz evet var diyor. Herkesin şeytanı var. Hazreti Ayşe merakla soruyor, ya Resulallah sizin de şeytanınız var mı? Peygamber Efendimiz evet benim de var diyor. Ancak benimki bana teslim oldu. Burada bana teslim oldu, bazılarınca Müslüman oldu şeklinde tercüme edilebilmekte. Bu yanlış bir tercümedir. Şeytan Müslüman olmaz ama şeytan teslim alınabilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam artık şeytanından zarar görmemektedir. Onun dediklerini yapmamaktadır. Hadisin bildirdiği mana bu. Yine bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayında itikaftayken kendisi mescitte hanımı iftar için bir şeyler getiriyor ve o iftarını yedikten sonra hanımını dışarıya doğru uğurluyor. Vakit akşamın alacakaranlığı. Oradan birkaç sahabi geçiyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onları durduruyor ve ardından hanımını uğurladıktan sonra onları yanına çağırıp diyor ki bu gelen benim hanımımdı. Tabi sahabeler ya Resulallah estağfurullah bizim hatırımıza başka bir şey mi gelecek diyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Öyle demeyin. Şeytan insanın damarlarında dolaşan kan gibi insanın vücudunda deveran eder. Bu hadiste de ifade edilen yani şeytan her türlü yolu dener, her türlü desiselerle insanları şüphelere sevk etmeye, insanları yoldan çıkarmaya gayret gösterir. Acaba Allahu Teala bu gibi bir varlığı niye yarattı? Hatıra böyle bir soru gelebilir ve pek çok insan böyle bir soruyu sormaktadır. Biz her şeyden önce hepimiz şuna iman ediyoruz ki Allahu Teala dilemeseydi şeytan diye bir varlık olmazdı. Ve Allahu Teala insanları imtihan etmek için böyle bir varlığı yarattı. İlk insan olan Hazreti Adem iblisle imtihan edildi. Adem'in nesilleri olarak sonraki gelen kimseler de iblisin avaneleriyle onun yolundan giden her insana musallat olmaya çalışan o ruhani varlıklarla imtihan ediliyor. Demek ki şeytanın yaratılması insanların imtihan edilmesi hikmetine mebni. Allahu Teala bunu böyle takdir etmiş ve onlar da bu noktada insanı değişik vesveselerle, değişik desiselerle yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Hazreti Adem'le ve eşi Havva ile başlayan bu mücadele böylece devam edip gidiyor. Kıyamete kadar da devam edecek.
Allahu Teala alemde bir mübareze kanunu koymuş. Mesela gündüz var ama gece de var. İşte ışık var, karanlık var. İyiler var, kötüler var. İnsanlık alemine baktığımızda bazı insanlar adeta melek gibi bir hayat yaşıyor. Bazı insanlar da adeta şeytan gibi bir hayat yaşıyor. Nasıl ki insanlardan melek misali olanlar meleklerin varlığına bir delildir. Benzeri bir şekilde de şeytan gibi hep ortalığı karıştırmak isteyen, hep zarar vermek isteyen insanlar, onlar da şeytanların varlığına bir delildir. Kur'an-ı Kerim'de şeyatînel insi vel cin ifadesi geçer. İns ve cin şeytanları. Ve hepimizin ezbere bilmiş olduğu Kul eûzü bi rabbin nas suresinde minel cinneti ve nas, bu şeytanların, insana vesvese veren şeytanların hem cinlerden hem de insanlardan olduğu ifade edilir. İnsanlardan olanları görüyoruz. Mesela bazı medya mensupları hep din aleyhinde yazarlar ve bunlar adeta şeytanın sözcülüğünü yapmaktadır. Allah'ı inkar ettirmeye, ahireti inkar ettirmeye, insanı günahlara teşvik etmeye çalışırlar. Bunlar insan görünümünde ama şeytana adeta yoldaş olmuş, ona arkadaş olmuş olan kimseler. Nasıl ki bu şekilde şeytan mahiyetinde ve onun maiyetinde bir kısım varlıklar var. Elbette bizim gözle görmediğimiz ruhani varlıklar da vardır ve o ruhani varlıklar bize etki etmeye çalışmaktadırlar. Allahu Teala bu noktada onlara bir nevi yetki vermiş ve bir takım imkanlar vermiş ve bu şekilde iblis insanları yoldan çıkarmaya çalışıyor. Ve bu mücadele ta Hazreti Adem'e kadar dayanıyor. Hazreti Adem yaratıldığında Allahu Teala meleklerle onu imtihana tabi tuttu. Meleklere dedi ki, ey melekler, bana eşyanın isimlerini haber verin. Melekler haber veremediler. Ya Rabbi, senin bildirdiğinden başkasını biz bilemeyiz. Sen alimsin, hakimsin dediler. Allahu Teala Hazreti Adem'e eşyanın isimlerini talim etti ve Hazreti Adem eşyanın isimlerini tek tek haber verdi. Bunun üzerine Allahu Teala meleklere Adem'e secde edin buyurdu. Bütün melekler secde ettiler. Hazreti Adem bir nevi onların kıblesi gibi oldu, Kabe'si gibi oldu. Onlar Allah'ın emrine itaatle Hazreti Adem'in önünde saygıyla eğildiler. Onun büyüklüğünü kabul ettiler. Ve iblis o da melekler arasındaydı. Meleklerden mi değil mi bu tartışılır. Ama en azından onun da emre mükellef olduğu ayetlerden anlaşılıyor. O da melekler arasındaydı ama o secde etmedi.
Allahu Teala iblise sordu. Ey iblis, emrettiğim halde niçin secde etmedin? İblis o zaman dedi ki, ene hayrun minhu, ben ondan daha hayırlıyım. Onu topraktan yarattın, beni ise ateşten yarattın. Aslında bu cümle doğru. Allah Adem'i topraktan yarattı, iblisi ise ateşten yarattı. Ama iblisin buradan vardığı sonuç yanlış. Vardığı sonuç şu: ben ondan daha hayırlıyım, dolayısıyla ben ona secde etmem. Halbuki yapması gereken şuydu. Madem ki Allah emretmiş, hiçbir gurur, kibir vesilesi yapmadan Allah'ın emrine itaat etmesi gerekirdi. Ama bunu yapmadı, diklendi ve diretti. Bu şekilde isyankarlardan oldu. Allah'ın rahmetinden kovuldu. Ve ona racim denildi. Bizler de Euzu Besmele çekerken Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Yani kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyoruz ve Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla da yapacağımız işe başlıyoruz. Eğer orada tevbe etseydi bu gibi bir hatadan dönmüş olurdu. Ama hatadan dönme faziletini de göstermedi. Ve Allahu Teala'ya dedi ki, Ya Rabbi, madem ben Adem yüzünden bu şekilde huzurdan kovuldum, bana yetki ver, bana imkan ver. Ben de Adem'in ve evlatlarının önüne çıkayım, onları yoldan saptırayım. Sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından kendilerine varayım. Her türlü yollarla, her türlü metotlarla onları yoldan saptırayım. Allahu Teala iblise izin verdi ve o şekilde iblis artık Adem'in karşısında bir adüvvü mübin, apaçık bir düşman. Adem'den sonra Adem'in evlatları içinde onlara yine bir düşman ve bu düşmanlığı ebediyen de devam edecek. Çünkü insan yüzünden Allah'ın rahmetinden uzak kaldı ve bundan dolayı tabiri caizse bir kuyruk acısı var ve insanla devamlı uğraşıyor. Önce Hazreti Adem ve Havva ile uğraştı. Hazreti Adem ve Havva cennetteydiler. Her şey kendilerine serbestti. Allahu Teala cennetten istediğiniz yerden yiyin için buyurdu. Ama وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَ, şu ağaca yaklaşmayın. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, yoksa zalimlerden olursunuz. Bir ağacı onlara yasak kıldı. Bu buğdaydır veya incirdir veya daha başka bir şey bilemiyoruz. Değişik rivayetler var. Ama her halükarda bu yasak kılınmış olan bir ağaç.
Ve onlar önce bu ağaca yaklaşmadılar ama merak saikası acaba nedir? Bu hepimizin tabiatında da var. Yasaklanan bir şey insana cazip gelir, acaba nedir diye merak eder. Hazreti Adem ve Havva da acaba nedir diye merak ediyorlardı. Derken iblis bunlara vesvese verdi. Tabi cennete nasıl girdi, nasıl vesvese verdi? Oralar bizim meçhulümüz. Ama şu anda dünyada bize nasıl vesvese veriyorsa, şöyle yap böyle et, içimizde adeta yabancı bir varlık olarak konuşuyorsa onlara da vesvese verdi. Ve dedi ki ey Adem, Allah size bu ağacı niye yasakladı biliyor musunuz? Eğer bu ağacın meyvesinden yiyecek olursanız cennette ebedi kalacaksınız. Ama yemediğinizde buradan çıkarılacaksınız. Tam tersini söylüyor. Yediklerinde oradan çıkarılacaklar ama şeytan bunun tam tersini söylüyor. Ve yemin de etti. Yemin de edince tabi içlerinde de bir merak saikası var. Hazreti Adem ve Hazreti Havva bu yasak ağacın meyvesinden yediler. Yasak ağacın meyvesinden yediklerinde üstleri açıldı. Birbirlerinin mahrem yerlerinin farkına vardılar ve kendi üzerlerine cennet yapraklarından örtmeye başladılar. Allahu Teala bu imtihanın neticesinde Adem ve Havva'yı dünyaya gönderdi. Bu tabi kaderin bir takdiri. Hazreti Adem ve Havva cennette daimi bu şekilde ikisi kalsın diye değil, dünyaya gönderilsinler. Dünyada imtihana tabi olsunlar. Onların evlatları olsun. Onların evlatları da ta kıyamete kadar dünyada imtihana tabi olsunlar. Tabiri caizse ilahi bir senaryo ve bunun neticesinde Hazreti Adem ve Havva dünyaya gönderildiler. Dünyaya gönderildiklerinde ikisi de çok pişmanlık duydu. Cennet günlerini hasretle yad ettiler ve tevbe istiğfar ettiler. Dediler ki Rabbena innana zalemna enfusena. Ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik, kendimize yazık ettik. Fe illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Eğer bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen biz elbette hüsrana düşenlerden oluruz. Allahu Teala onların tevbelerini kabul etti ve bunun neticesinde o yitik cennete tekrar kavuştular. Cenneti hak ederek bu defa cennete gönderildiler. Şu anda Adem'in evlatları olarak bizler şu dünyada bir imtihana tabiiz. Allahu Teala bizim mahiyetimizde, kalbimizde şeytan için de bir merkez bırakmış. Hadiste bu şöyle ifade ediliyor. Fil kalbi lemmeten. İnsan kalbinde iki lemme, iki merkez vardır. Bunlardan biri meleğe ait, diğeri şeytana ait. Meleğe ait olan güzel şeyleri söylüyor ama şeytana ait olan fena kötü şeyleri söylüyor. Söz gelimi Rüşvetle muhatap olan bir devlet memuru alayım mı almayayım mı tereddüt ederken içinde iki ayrı ses meydana gelir. Bu seslerden birisi al der. Ne olacak ki bu kadar maaşla zaten idare edemiyorsun. Karşına bir fırsat çıktı, al. Ama başka bir ses devreye girer. O da der ki alma. Bu kanunen yasak, dinen de haram. Helal kazancını harama çevirme. Ve bakın bu ikisinin bu şekilde bir mücadelesi var. Bu iki ses adeta birbiriyle boğuşur, birbiriyle bayağı bir mücadele eder ve kişi bunun neticesinde bunlardan birini esas alır, birini dinler ve böylece yapar veya yapmaz. İşte hayatımız boyunca devamlı şeytandan bir takım telkinler bize geliyor ve bu telkinler daima kötü şeyleri bize telkin ediyor. Günahları süslü göstermeye çalışıyor ve bunun neticesinde insan Allah korusun pek çok günahlara girebiliyor. Hz. Adem de yasak ağaçtan yemişti. Neticede tövbe istiğfar etti, temizlendi. İşte Adem'in evlatları olarak bizler de bir takım büyük veya küçük günahlarımız olabiliyor. Bize de düşen Adem'in yaptığı gibi yapmak, Havva'nın yaptığı gibi yapmak, tevbe istiğfar etmek. Bu şekilde hareket ettiğimizde Allah tevbeleri elbette kabul edendir. Ve şeytanın bu şekildeki telkinleri bize zarar vermemiş olur. Her ne kadar günah işlemişsek de اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ kemen لَا ذَنْبَ lehu. Günahına tevbe eden kimse, günahı olmayan kimse gibidir. Dolayısıyla insan tevbe ile, istiğfar ile manevi temizlenir ve o asli fıtratını, bozulmamış asli fıtratını devam ettirmiş olur. Kur'an-ı Kerim'de iblisle alakalı onun gizli bir düşman olduğuna da dikkat çekiliyor. Yani o el-hannas'tır, büzülür. İnsan euzubillahimineşşeytanirracim dediğinde o büzülür, adeta küçülür. Ama fırsatını bulduğunda tekrar kabarır, tekrar devreye girer. Bu şekilde insanı yoldan saptırmaya çalışır. Kur'an-ı Kerim'de yine şeytanla alakalı aduvvun mubin, o apaçık bir düşman deniliyor. Aduvvun mubin, yani onun düşmanlığı gayet aşikar. Onun düşmanlığı gayet gözler önünde. Onun düşmanlığında herhangi bir tereddüt yok. Her ne kadar kendisi görülmese de fısıltısı duyuluyor. İnsanın kalbine bıraktığı vesveseler duyuluyor ve hepimiz bu noktada bunlara muhatap oluyoruz. O yayınlara, onun vesvese yayınlarına muhatap oluyoruz. Bu da insanı yoldan çıkarmaya çalışıyor. Demek ki onun varlığı vicdanen her aklı başında kimse tarafından görülmekte ve bilinmekte. Bir de bizim mahiyetimizde nefis var. İnsanın nefsi bu noktada çok hassas bir alıcı.
İnsanın nefsi günahlara meyyal, günahlara meylediyor ve onun muallimi durumunda da şeytan. Yani şeytan nefse daima telkinde bulunuyor. İnsanın nefsi de onu almaya son derece müsait, hassas bir kulak. Adeta biri çalıyor, diğeri oynuyor. Aralarında böyle bir münasebet var. Ama şunu da herhalde ayırt etmek gerekir. Nefis içimizde bir mahiyettir. Şeytan dışımızda bir varlıktır. O dışarıdan yayınla nefsimizi ayartmaya çalışır. Bizi günahlara bu şekilde teşvik eder. İnsan ise ya onu dinler veya dinlemez. Ve onu dinlemediğinde şeytana talebe olmaktan kurtulmuş olur. Rahman'a talep olur. Kur'an'ın bir talebesi olur ve Kur'an'ın esaslarına göre hareket eder. Bu açıdan baktığımızda mesela hadiste şöyle ifade edilmiştir. Senin en büyük düşmanın nefsindir. Bu terbiye edilmemiş nefisle alakalı. Eğer biz nefsimizi terbiye edebilmişsek o zaman bu nefis bizim düşmanımız değildir. Şeytan yine düşmandır da ama insanın nefsi zaman içerisinde mutmainne bir hale gelir ve günahlardan arınmış bir hale gelir. O zaman bu nefis kötülüğü değil iyiliği telkin eder.